Merhaba arkadaşlar, Baba Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle ev yapımı ocak hazırlayacağız. İlk önce malzemelerimizi sayıyoruz. Kolonya, küçük makas, çakmak, bir de büyük makas. Bir de daha önceden kutu kolanın altını delmiştim ben. Altlarını kesmiştim, bu şekilde aldı altlarını kestikten sonra. Şimdi yanlarından çizgiler halinde açacağım çünkü tam girmiyor birbirlerine. Evet, şu anda kesiyorum. Evet. Evet, kestim. Biraz eğri oldu. Evet, fazlalıkları aldım. Evet, şimdi iç içe geçiriyorum bunları. Evet, gayet de güzel oldu. Şimdiden bile bir şeye benzedi. Ben bunlara daha önceden buralara delik açmıştım. Zaman kaybetmemek için videoda. Bir de ortaya delik açmıştım. Ortadan depomuzu dolduracağız şimdi kolonya. Siz alkol de kullanabilirsiniz tabii daha iyi yakmak için. Ben kolonya kullanıyorum. Evet. Evet, kolonyamız bitti bile. Girdi. Evet, şimdi ben yardım alacağım. Kadir'den, Kadir arkadaşımızdan. Kadir'i buraya çağırıyorum. Ve işlemimize başlıyoruz.
Selam arkadaşlar, ben Kadir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çakma nasıl?
Buyurun burada.
Evet. Masanıza yapacağınız yere eğer yanacak bir şey varsa koruma alabilirsiniz. Bu şekilde birazcık açalım ayarını.
Evet.
Bu şekilde yapalım ki buharlaşsın. Azıcık bekleyelim, buharlaşsın. Sanırım yeterli.
<laughs> Evet, gitti. Gördüğünüz gibi. <laughs>
Bırak kalsın. Evet, görüyorsunuz. Ananı sikim, altında odun var lan. Evet, şu anda yanıyor.
Kamera arkası. <laughs>
Ulan. Elimizde patladı. Evet ama görüyorsunuz şu anda elim yok.
Biz de beklemiyorduk. Çok fazla alttan yaktı galiba.
Gerçekten bize sürpriz oldu. Yok, kolonyayı daha fazla kaçırdık. Patladı elimizde. Evet, azıcık
Az kalsın ölüyorduk burada. <laughs>
olmuyor. En iyisi söndü.
Bir faciaya yol açıyorduk. Ay karnım ağrıdı gülmekten.
Ama komik oldu ya.
Az kalsın ölüyorduk. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.